Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Miçotakis'e ateş püskürdüler, yalan söylüyorsun. Değerli izleyenler, Avrupa Parlamentosu Genel Kurulu'nda Yunanistan Başbakanı Kyriakos Miçotakis'le yapılan oturum iç siyaset çatışmasına dönüştü. Miçotakis, Yunan parlamenterlerin yalan söylemekte dahil olmak üzere sert eleştirileriyle karşılaştı. Avrupa Parlamentosu Genel Kurulu'nda Yunanistan Başbakanı Kyriakos Miçotakis'le yapılan oturum iç siyaset çatışmasına dönüştü. Miçotakis, Yunan parlamenterlerin yalan söylemekte dahil olmak üzere sert eleştirileriyle karşılaştı. Oturumda sosyal demokrat, sol ve muhafazakar gruplar adına bu gruplara üye Yunan parlamenterler söz aldı. Miçotakis'e sert eleştiriler yöneltildi. Avrupa Parlamentosu Başkan Yardımcısı Dimitrios Papadimoulis, ekonomiyi toz pembe göstermekle suçladığı Miçotakis'in yalan söylediğini ifade etti. Liberaller ve Yeşiller adına yapılan konuşmalarda Yunan polisinin sığınmacıları Türkiye'ye geri itme operasyonları eleştirildi. Oturumda yeniden söz alan Miçotakis ise Yunan parlamenterleri yalancılıkla suçladı. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.